Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri, Muğla yerel basın olarak Muğla turumuza kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Bugün Bodrum merkezde bulunan Midyeci İsa'dayız ve yanımızda sahiplerinden Mahsum Bey bulunmakta. Merhabalar Mahsum Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Çok iyi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Bizleri misafir ettiğiniz için biz size teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Burada vermiş olduğunuz değerli hizmetlere geçmeden önce izleyicilerimize sizleri birazcık tanıtmak istiyorum. Sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu?
Sektöre tanışmamızın bayağı geriye dönük bir hikayesi var. Yaklaşık bir kırk sene önce Mardin'e, İzmir'e göç etmiş bir ailenin fertleri olarak Midyeci İsa firması altında hepimiz şu an hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Ee, yirmi beş otuz senedir Bodrum'da midyeyi sektöründe işte hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz.
Evet.
İki yıldır da Midyeci İsa olarak Bodrum'da hizmet veriyorsunuz.
Evet, iki senedir Midyeci İsa olarak faaliyete geçirdik. Aile şirketi olduk.
Evet.
Evet efendim.
Evet Mahsum Bey, sektörde tek değilsiniz.
Evet efendim.
Ama sektörün öncü firmalarındansınız. Müşteri memnuniyetinizi nelere bağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyetini şöyle zaten biz bir aile firmayız. Ya anne eli değmiş gibi hissiyet vermeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Evet.
Kendimi yemediğimiz midyeyi başkasına yedirmemiyoruz.
Evet.
Midyelerimiz günübirlik denizden çıkmış olup imalathaneye gelip halka işte satış haline getiriyoruz.
Evet, tertemiz çalışıyoruz.
Tertemiz efendim.
Çok güzel.
Midyelerimiz çiftlik midyesi bu arada. Çinko yok, ağır metal yok, denetimli midyeleri.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla tüketebiliyorsunuz.
Evet. Peki işleyiş yaşamınızdan da biraz bahseder misiniz? İşlerken burada soğuk oda deponuzu gördük.
Evet efendim.
E, midye ayırma yöntemleriniz, cihazlarınız var.
Evet efendim.
Nasıl oluyor?
Biz ilk sabah saatlerinde erken saatte midyede denizde midye çıkarmaya gidiyoruz.
Hı hı.
Sonra bizim soğuk havalı araçlarımızla imalathaneye gelip önce soğuk havada biraz dinlendirip daha sonra imalathaneye geçiyoruz.
Evet, günlük taze taze midyelerimizi yapıp servisini yapıyoruz.
Günlük efendim. Kesinlikle evet. Evet.
Paket servisimiz de var, değil mi?
Paket servisimiz de var efendim.
Evet.
Öğlen on ikide başlayıp gece yarısına kadar devam ediyor.
Evet, gece on ikiye kadar sizden paket servisi alabilirler.
Evet.
Peki
Daha sonraki saatlerde de bize cep telefonundan ulaşan müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
aşırı derecede hijyene dikkat etmek Gereken bir dönemdeyiz.
Evet.
Ee, Burada da benim anladığım kadarıyla yine dezenfektelerinizi vesaire yapıyorsunuzdur. Nelere dikkat ediyoruz?
Kesinlikle efendim, şu an biz denetim altında olan bir firmayız. Sürekli gıda mühendisimiz var, şey var. Midye ilk aşamamıza, soğuk ağımıza girip işte personel soyma kabini olsun, temizleme alanı, dezenfekte alanlarımız var.
Hı hı.
Gösterdiniz zaten içeride.
Evet.
Onları da ekrana yansıtacaksınız. Gönül rahatlığıyla midyelerinizi tüketebilirsiniz. İletişim numaramız sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz yetmiş bir yirmi dokuz doksan yedi. Midyeci İsa sosyal medya hesaplarından da bize ulaşabilirler.
Çok güzel. Mahsum Bey, bu değerli bilgileriniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Güvenilir, kaliteli hizmetinizin devam etmesi ümidiyle bir başka programda görüşmek üzere diyorum.
O zaman ne diyoruz? Ege'nin incisi, Bodrum midyecisi. Sağlıcakla kalın efendim.
Kesinlikle.
Ayağınıza sağlık.
Sizler de öyle. Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız. Teşekkürler. İşimin uzmanıyım.